Oğlak Burcu, yükselen veya Ay Burcu Oğlak olanlar için Ocak ayının neler getireceğine bakalım. Kutsal amaç, ataların mirası, yani atalar atalar. Aile karmalarınızın sonlandığı bir aya giriyorsunuz, bir yeni yıla giriyorsunuz. Bakın ataların mirası diyor, atalar nesiller diyor ve ölüm diyor. Yani bunu ölüm olarak yorumlamayacağım tabii ki, detaylara çevireceğiz, bakacağız. Zaten Plüto Oğlak'tan çıktığından beri belli bir enerjinin üzerinizden kalktığını fark etmişsinizdir. Belki onun sonuçlarını daha yeni alıyorsunuzdur. Bu atalar boyunca aktarılmış bazı karmatik durumlar olabilir. İşte biliyorsunuz 7 nesil bakılır. Bazı durumların artık sonuna gelinmiş. Çok şükürler olsun ki Plüto da Oğlak'tan çıktı, artık Kova'ya girdi. Orayı dönüştürecek. Burada sizin enerjinizin artık temizlendiğini görüyorum. Doğru şeyler yaptıysanız ödülünü alırsınız. Yanlış şeyler yaptıysanız kayıplara girersiniz. En iyi şekilde yorumunu zaten Ocak ayından itibaren görmeye başlayacaksınız. İçinizdeki alevi, ebedi alevi, gücünüzü keşfedeceğinizi söyleyebilirim. Zaten 43 numerolojik olarak da 7'dir. Spiritüel olarak, ruhani olarak, bir insan olarak bu hayattaki amacınızı belki de bu ay artık keşfetmeye başlayacaksınız. Çünkü üzerinizdeki baskı da gitti. Bakalım biraz detay alalım. Çok net çıktı burası aslında. Ölüm üzerine şeytan. Şimdi ben sana bağımlılıklarınızdan lütfen ayrılın. Bu bağımlılık derken illa sigara, alkolden bahsetmiyorum. Mesela bir kurban bilincindesinizdir. Herkesi böyle manipüle ediyorsunuzdur. Lütfen bundan çıkın. İşte şöyle hastayım, böyle bilmem neyim, şöyle kötü loser'ım, işte işimi kaybettim, işte battım, terk edildim. Bakın bu enerjiyi kullanmaya devam etmeyin, kaybedeceksiniz. Dengeye getirin artık kendinizi. Kutsal amacınızı bulma zamanınız geldi. Atalarınızdan aldığınız olumlu, güzel mirasları değerlendirin. Mesela zekanız, mesela güzelliğiniz, yetenekleriniz, bunlar hepsi biliyorsunuz atalardan sadece karmalar, kötü şeyler miras alınmaz. Artık bunun olumlu yönlerine odaklanın ve aşırı bağımlılıklardan lütfen kaçının. Bu size zarar vermeye başlayacak çünkü. Birisine bağımlı olmak da bağımlılıktır. Ben onsuz yaşayamam demek de, ben bu işi bırakamam, tek bildiğim şey bu demek, aileden ayrılanmamak da bir bağımlılıktır. Lütfen bu bağımlılıklarınızdan artık kurtulun, size zarar vermeden ve kendinizi dengeye getirin. Bu zaten atalar, nesiller üzerine geçmiş yaşamlardan getirdiğiniz ya da işte daha önceden tanıştığınız bir sevgili diyor. Geçmişinizi şifalandırmaya odaklanacaksınız artık Ocak ayında. Lütfen karanlık yönlerinizle karşılaşmayı, bir psikologdan yardım almayı. Yani bu tarz şeyler yapılabilir arkadaşlar. Artık geldik kaçıncı yüzyıldayız. Birilerinden destek alın. Baktığınız olmuyor, oturun kendiniz okuyun. Karanlık yönleri şifalandırma, bilinçaltı okuma. Bunları artık temizleme vaktiniz çoktan geldi. Plüton'un artık Oğlak'tan çıkmasıyla şifalandırmanız gereken bir hayatınız var. Vakti geldi gibi gözüküyor.